Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Demir, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün şöyle bir şey yapıyorum. Göstereyim. Malzemelerimi getirdim. 2-3 parça tahta, odun motoru, çivi, testere, keser, metre. Şu köşeye hayvanların vitamin ve mineral ihtiyacını karşılaması için yalama bloğu koymaya bir yer yapacağım tahtadan. Atıyorum yerden şu kadar yükseklikte falan bir yer yapacağım. Küçük, hemen 30'a 30, 25'e 25. Artık tahtalar nasıl ölçüsü uygun olursa öyle bir şey yapacağım. Hayvanların vitamin ve mineral ihtiyaçlarını karşılamak önemli. Sonuçta biz bu hayvanlardan süt alıyoruz. Para kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden hayvanlara da elimizden geldiğince iyi bakmak zorundayız. Mesela şurada Şermin yatıyor. Şermin. El salla. Bak. <laughs> Neyse hadi geçelim videoya. Metreyle ölçelim. Ha, kafa kameram yok. O yüzden böyle bir çekim tarzı geliştirdim. O yüzden kusura bakmayın, yapacak bir şey yok yani. Belki ilerleyen zamanlarda olur. Şimdi şunları ölçtüm, 30'ar santim. Odun motorunu çalıştırıp keseceğim. Bir de şu yerden yüksekliği belirleyeyim. 65 santim bence yeter. Şuradan bir ölçü alalım. 67, 65. Şimdi onları keseceğim. Bu arada çiviyi kalem yerine kullanıyorum. Bu işlerde en pratik yöntemlerden biridir çivi kullanmak. Bu arada şu aletin sesi çok çıkacak ha. Haberiniz olsun. Hop, korkmayın. Şimdi şunları şöyle yan yana koyacağız. Şunların altına bir bağlantı çakmam lazım.
Hayvanlar korktu. Yalnız bunu buradan çakmamak lazım. Bunu şöyle koyacağız. Çivilerin ucu yukarı çıkmasın. Şunun etrafını şöyle kapatmam lazım. Bu şekilde. Bazen video çekecek bir şey bulamıyorum. Yani bir şeyler oluyor. Ben bunu oraya tutturmayı başarırsam zaten bu işi öğrendim demektir. Yapmak istediğim tam olarak böyle bir şeydi. Onu da yaptım. Videonun tamamında aslında çok görünmemiş ama yani siz benim ne yaptığımı anladınız. Şimdi şu yalama taşını koyalım. İnekler merak edip zaten yalamaya gelir. Yani şu kenarlar sayesinde herhangi bir kayma durumunda zaten düşmeyecek. Dışarıda koyacak yer var ama yağmurda, çamurda çok hızlı eridiği için bunlar dayanmıyor. O yüzden burası en uygun yer, çatı altı. Şunlar da hümik asitler. Kullanmadım. Satmaya çalıştım ama satamadım. Her şey yani. Ama eğer satamazsam bu sezonda hepsini kullanacağım. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram ve Facebook adreslerim var. Ayrıca bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bir blog sayfası açtım. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Beni oradan da takip ederseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.